Ben sana o kadar öfkeliyken bile seninle evleniyor olmamın tek bir nedeni vardı. Sen e, bana sormuştun yani benden vazgeçecek yürek var mı sende diye. Yok. Yok bende öyle bir yürek. Haklısın. Ben o zamanlar ne senle ne de sensiz yapamıyordum. Ben sensiz kalmamak için, bir saniyemi bile sensiz geçirmemek için evlendim ben seninle. Çok seviyorum ben seni. Tamam mı? Böyle şeyler getirme aklına bir daha.
Belki de Sare haklıdır. Belki de özür dileyecek.
Merhaba.
Mahir ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum ya? Odama giriyorum.
Müsait olmayabilirim.
Benim için sorun değil. Yani müsait olmaman. Hmm, mis gibi kokmuşsun. Sen kaçıyor musun benden?
Hayır.
Üstündekilerle oturma. Çıkar istersen.
Mahir ne oluyorsun ya?
Üşüme diye dedim. Islak havluyla oturuyorsun hasta olma diye.
Yok şey, e, oje sürdüm ya o yüzden saçımı tarayamıyorum. Saçımı tarayacağım, pijamalarımı giyeceğim.
Ben tararım saçını. Hocam bozulmasın. Ne bakıyorsun? Tarayamaz mıyım saçını? Ha? Senin iyiliğin için yani yardımcı olmaya çalışıyorum.
Tamam tara.
Gel bakalım. Acıtmıyorum değil mi? İlk defa bir kadının saçını tarıyorum da.
Hayır acıtmıyorsun. O kadar çok canımı acıttın ki acımıyor artık.
Gerçekten mi ya? Ya şu anda bile bir şekilde misilleme yapacak, laf sokacak yeri, yeri buluyorsun. İnanılmaz bir şey bu. Şehrazat Hanım.
Sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Aşağıda. Aşağı köşesinde.
Şarkı köşesinde ne sürprizi ya?
Bu gece normal evli çiftler gibi takılmak istiyorum.
Ne demek bu?
Canfeza, evli çiftler ne yapar?
Mahir, yani bir şey söyleyeceğim daha. Yalvarmadım bana, özür dilemedim ben de.
Aa, aa, senin aklın fikrin benim bedenimde. Gerçekten bu böyle.
Ne?
İnkar ediyordum ama artık inanıyorum buna. Yani lafı bir şekilde evirip çevirip oraya getiriyorsun. Tedirgin oluyorum artık, lafa giremiyorum.
Mahir ne diyorsun ya?
Evet, evet.
Diyorsun ki evli çiftler ne yapar diyorsun.
Ya ben ama edepsizsin, hemen oraya çalışmaz aklın yani. Film izleyeceğiz, dön önüne.
Mahir sen şaka mı yapıyorsun?
Hayır yapmıyorum. Mısır bile patlatıyorlar şu an. Haydi.
İzlemeyeceğim film falan.
Öyle bir izleyeceksin ki o filmi. Duydun mu beni? Şimdi güzel güzel saçımızı kurulayacağız. Pijamalarımızı giyeceğiz.
Bir de alay ediyorsun benimle ya.
Etmiyorum ya. Gayet olanı söylüyorum. Heyecanlandın mı?
Hayır Mahir, niye heyecanlanayım, ne diyorsun ya?
Filmden bahsediyorum. İnanamıyorum ya. Filmin konusunu da sormadım. Yörük İstanbul'a gelir. Ve onun başına gelenler. Ama sonu kötü bitiyor. Şaka yapıyorum. <laughs> Gülme pis pis. Hadi tamam bitti. Taradım. Çıkar üstünü. Getir diğerini de ben kurutayım. Diğerini. Hı.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.